Merhabalar, Altın Scout kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ismi Fenerbahçe ile anılan Favre'nin kariyerini kısaca anlatacağım. Kariyerine İsviçre'de takım çalıştırarak başlayan Favre, Borussia Dortmund'dan önce Almanya Bundesliga'da Hertha Berlin ve Gladbach takımlarını çalıştırdı. Almanya Bundesliga'da 3 takım çalıştıran Favre, bu takımlarla toplamda 393 maça çıktı. Bu karşılaşmalarda rakiplerini tam 197 maçta mağlup etmeyi başarırken 81 karşılaşmada sahadan bir puanla ayrıldı. Borussia Dortmund'da 896 gün süre almayı başaran 63 yaşındaki teknik adam, şimdi ise Favre ile yapılan röportajlarda öne çıkan soruları anlatacağım. Birinci soru: futbola dair en çok neyi seviyorsunuz? Topun kendisine. Ben topa aşığım. Topu görür görmez onunla oynamam gerektiğini düşünürüm. Bugün bile antrenmanlar sırasında bir top görünce hemen oynamaya başlıyorum. Biraz hokkabazlık yapıyorum ve çok eğleniyorum. Benim için top bir mıknatıs gibi. O daima beni çeker. İkinci soru: sizce son 10-15 yıl içinde oyunda değişen neydi? O kadar fazla şey değişmedi. Oyun sistemlerini soruyorsanız, onlar maç sırasında ayarlanır. Örneğin bir maça 4-3-3 formasyonuyla başlarsınız ve 10 dakika içinde 3-4-3 ya da 3-4-1-2'ye evrilir. Bu birkaç yıl önce böyle değildi, çoğunlukla maça başladığınız sistemi 90 dakika boyunca korurdunuz. Ve tabii bu arada, bütün olası sistemler denendi. Bu yüzden artık yeni sistemlerin icat edilmesi imkansız. Üçüncü soru: bugün oyunu geliştirmek adına hangi alanlarda daha fazla potansiyel yattığını düşünüyorsunuz? Antrenman, oyuncu gelişimi ya da başka bir şey. Hala birkaç alan var. Oyunu daha da hızlı hale getirmek için öncelikle bir oyun zekasına sahip olmalısınız. Sonra teknoloji geliyor. Aynı zamanda talepleri karşılamak için en iyi şartlara sahip olmanız gerekir. Benim düşünceme göre en büyük potansiyel teknik anlamdaki antrenmanda yatıyor. Bence birçok kulüp bu alanda çok iyi çalışmıyor. Örneğin, hızlı gelen bir topu kontrol etmek ve hemen ardından ileriye doğru diagonal bir pas göndermek, her oyuncunun başarabildiği bir şey değil. Eğer bu konuda ustalaşırsanız, rakip şaşkına döner. Böylece oyunu daha iyileştirebilir ve hızlandırabilirsiniz. Ya da rakibi şaşırtmak için dikine hızlı oynamak, bu da sevdiğim bir şeydir. Modern bir oyuncu iki ayağını da kullanabilmeli. En büyük çalışma sahası ise kesinlikle teknoloji alanında. Burada gelişme sağlanması gereken hala çok fazla yer var. Dördüncü soru: maç ve rakip analizleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Oyunun daha bilimsel ve teknolojik bir yapıya büründüğüne inanıyor musunuz? Bu gerçekten benim işim değil. Oyunun basit kalması benim için önemli. Bu oyunu karmaşık hale getirmemeli, aksi takdirde seyirciler uzak dururlar. Oyunun daha hızlı ve yoğun oynanması için gereken tek şey, üstün bir tekniktir. Teknik açıdan sınırlıysanız, en üst seviyede hayatta kalabilmekte büyük sorunlar yaşarsınız. Bunun için daha çabuk sezmeli ve reaksiyon vermelisiniz. Örneğin bugün hala havadan gelen bir topu kontrol etmekte sorun yaşayan oyuncular görüyorum.
Beşinci soru, siz aynı zamanda maç hazırlığında video analizlere çok şık yer veren bir antrenörsünüz. Neden? Hiçbir şeyi şansa bırakmamak için. Video analizlerinde en önemli şey son maçımızı detaylı olarak analiz etmektir. Bu sayede birçok şeyi geliştirebilirsiniz. Ardından sıra rakip takımın analizine gelir, nasıl oynuyorlar, güçlü ve zayıf yanları neler, vesaire. Bir maçı 5-0 kazansak bile bireysel ve takım olarak gelişmek için analiz edecek bir şeyler her zaman vardır. 6. soru, maç içindeki antrenörlük gerçekten önemli mi, yoksa biraz abartılıyor mu? Bu elbette önemli, ama antrenörün hafta boyunca takımıyla beraber, rakibin oyun tarzına da bağlı olarak hangi çalışmaları yaptığı her zaman daha önemli olacaktır. Aynı zamanda maç günü de önemlidir, motivasyon, devre arası konuşması. Maç sırasındaysa özellikle taktikle ilgili detaylar küçümsenemez. Bu yüzden maç içi antrenörlük, abartılmış bir şey değil. Doğru zamanda doğru değişiklikleri yapmak çok önemlidir, öne geçmek istediğinizde ya da skoru korumak için savunmayı güçlendirmeniz gerektiğinde. 7. soru, son tahlilde bir antrenör için en önemli şey nedir? Her an için oyunla ilgili her parametreye hakim olması, oyuncularıyla, meslektaşlarıyla, yöneticileriyle, çalışanlarıyla, hakemlerle, sağlık departmanıyla ve medyayla ilişkiler. Her an için işinizin kontrolünüzde olduğunu hissetmelisiniz ve oyuncularınızla nasıl anlaşacağınızı bilmelisiniz. İşin insan tarafı, her şeyin üstündedir. 8. soru, antrenörlüğe nasıl başladınız? 1991 yılında, 34 yaşındayken, oyunculuk kariyerimden sonraki geleceğimi planlamaya başlamıştım. İlk olarak alt yaş takımlarını çalıştırdım ve çabucak sevdim. Bu, kariyerimin geri kalanı için çok önemliydi. Ardından bir 3. lig takımının başına geçtim ve devam ettim. Oyuncu olarak 32-33 yaşlarınızdayken geleceğinize kafa yormanız çok önemli. Bugün bir futbolcunun kariyeri ortalama 10 yıl sürüyor ve her şey çok hızlı gelişiyor, bu yüzden trenin kaçmaması için bir yandan geleceğinize hazırlanmalısınız. Eğer bir oyuncu olarak sadece kariyerinize odaklanıyorsanız ve etrafınıza bakıp geleceğinizi düşünmüyorsanız işiniz zor. Bu tüm oyunculara bir tavsiye. Evet, sorulara verdiği cevaplarla nasıl bir hoca olduğunu az çok anlamışsınızdır. Peki Ali Koç'un tarif ettiği tabirlere uyuyor mu? Hemen bakalım. Tecrübeli mi? Evet. Başarıya aç mı? Evet. O yüzden Ali Koç'un teknik direktör listesinde yerini alan Favre sizce Fenerbahçe'ye gelirse başarılı olur mu? Videomuzun sonuna gelmeden önce videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız seviniriz.